Çay doldur, çay doldur da içelim. Bu aşk meydanında kendimizden geçelim.
Genç Hoca kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Menzil ve sofilerine atılan iftiralara bir video serisiyle cevap vereceğiz. Menzil sofilerine atılan iftiralardan bir tanesi tevbe almaktır. Güya menzil sofileri şeyhe tövbe ediyorlarmış. Hristiyanlıktaki gibi günahlarını şeyhe itiraf edip günah çıkartıyorlarmış. Ya da gidip sadece menzilde tövbe edileceğine inanıyorlarmış. Bu iddiaların hepsi safsatadan ibaret. Hiçbir menzil sofisi, menzile bağlı olan hiçbir kimse tövbe sadece menzilde yapılır, menzilde yapılmazsa tövbe kabul edilmez, menzilden başka yerde tövbe edilmez diye bir inanca sahip değildir. Ve zaten şeyhe günah açıklamak, günah itiraf etmek diye bir şey söz konusu değildir. Bu iddialar cahillikten kaynaklanan bir iftiradan öteye geçmez. Peki tevbe almak nedir? Menzile giderek ders almak isteyen insanlar, menzilde ders talimi edecek olan şahsın etrafında toplanırlar ve ders almadan önce orada topluca tövbe edilir. Ders almak yapılan bu tövbeyle özdeşleştiği için menzil sofileri arasında ders almak, tevbe almak olarak nitelendirilmiş ve böyle anılmaya başlamış. Ders aldın mı veyahut ders alacak mısın yerine tevbe aldın mı, tövbe alacak mısın denmeye başlanmış. Dolayısıyla atılan iftiralar ve bunun üzerinden yapılan karalamalar tamamen kara propagandadır.